Hepiniz yepyeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere kupa kasmaya devam edeceğiz. Benim şu muhafızlar destesiyle oynayacağım. Şundan fıçılığım. Fıçımız da max zaten. Hızlıca maça geçelim. Bu arada maça başlayıp geçmeden önce kanala abone olup video beğenirseniz çok sevinirim. Bir de artık bilgisayardan yerine telefondan oynamayı tercih edeceğim ya kupa kasarken. Çünkü telefonu her türlü daha hızlı hareket edebiliyorum. Daha iyi gibi. Deneyip görelim ben size. Ona göre bakacağız artık. Bu hızlı birinci destesi acaba herhalde o ya, değil mi? Aynen o. Full max'sa birincisi sıkıntı eder bize. Diyecektim de X I çıktı. Şöyle atalım. Acil şey lazım bize ya. Şunu şöyle atsam. X I bir kilitlendiği zaman bitirir zaten. Muhafızlar ölmüyor ama çok güzel o. Biz sağdan vururuz herhalde bu adam. X I almadı gibi ya. Aynen. Şu an Tomruğunu mesela savunmaya kullanacak ya da atağa kullanacak. Atak da çok önemli bu şeyde. Bunu atarsam testi atacak herhalde ama atacağım gene de. Düzenini bozmamız lazım adamın ya. Destede ok olsa çok güzel olacaktı ya. Kilitlenecek mi? At yetiştirebilir miyim? Abi yapma, kart geç düşüyor ki ya. Abi kart geç düştü ya. Şuna bakar mısın? Ne yaptı orayı ya? Kartı atıyorum yani, basıyorum oraya. Niye atmıyor anlamıyorum. Neyse. <laughs> Şunu atsam şimdi şey atacak. Tomruk atacak. Çıkarsın tomruğunu bir. Şöyle atalım bir de. Al onları. Abi bu deste var ya, çok gıcık bir deste ha. İyi gene vurduk da. Şimdi dikecek X yayını. Şöyle yapalım. Buz golemi var mıydı acaba? Şöyle atalım bir. Bari şeye vursunlar ki orayı biraz şey yapabilelim ya. Defans için atıyorum bildiğin şunların hepsini. Şuna bak. Yine, dik yine dikecek herhalde. Aynen. Döndü çünkü. Şöyle yapalım. Ya alev topu atacağım ya. Hadi. Şöyle iki tane oylasa yeter ya. Bir tane vurun lan oraya. Bunun roketi de var ki. Rokete dönecek sonra. Çok belli yani.
Bu adamı direkt gidelim ya. Bekleyemem ki. Beklersem kaybedeceğim. Şöyle atalım. Çok iyiyiz abi. Tomruğunu attı hadi. Tomruğunu attı oraya. X'e kilitlendiği zaman bitecek zaten oyun. Abi alev topu da var ya. Çok kötü oldu. Kaybettik. Orada mecbur risk almak zorundaydım ki. Zaten alacaktı. Çok kötü oldu ya. Full max adamlar geliyor ki. Çok saçma ya. Neyse bir daha başlayalım. Uf, çok gerildim var ya. Bu ne abi öyle? Şöyle tutalım onu. Adam her şeyi attı oraya bir anda. Niye öyle yaptı anlamadım. Haydut, Haydut Prens de biraz tuhaf. Oraya bayağı vurur ha onlar. on iki seviye. Aynen bak bayağı vurdular. Şöyle yapalım. Madenciye bir tık hızım vereceğim. Aynen vursun biraz. Şöyle yapalım. O hiç şarjlanmasın ya. Şöyle gel. Lan şarjlandı bir de ya. Bu kadar kart attım şarjlanmasın diye. Şuraya gelsinler şöyle atacağım şunu. Çok güzel abi. İyi defterik. Buzlucu da hala yaşıyor bir de. Atsam mı acaba şey mi ya? Şöyle atalım bir. Bu nasıl bir taktik ya? Ne alaka yani? Şu an sağ mı tutacak, sol mu tutacak bilemedim. İki tarafta da çok vuracağız. İki tarafta alabiliriz hatta o kadar yani. Vur lan bir tane daha ya. Şimdi biraz sert gelebilir ama defleriz bence ya. Sıkıntı olmaz gibi. Şöyle yapalım. on altı vururken şuradan şöyle yapalım. Celat oraya vursun diye yaptım. Aynen. Çok güzel defledik. Şu an çok güzel gidiyoruz ya. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece defans yapacağım bu saatten sonra. Ya iskelet hiç atmadım sanırım. Defansa bile kullanabilirim aslında. Acil muhafızlar lazım. Şöyle atalım. Ya muhafızlar acayip defans ya. Şunları alalım arkadan. Aynen. Çok güzel defans yaptık yani. Sola hiçbir şey atmayacağım. Sola alabilirim aslında. Defans, defans yaparken çok kolay olur ha. Muhafızları önden atabilirim çünkü bu şekilde yaparak.
Şöyle gel. Muhafızlar lazım acil. Şöyle. Defans yapın hadi. Alın orayı. Şöyle atalım. Cellat aldık mı biter zaten bu oyun ya. Ha şöyle bir şey yapacağım bir de üstüne. Onu falan oraya attı baksana. Çok güzel defans yaptı. Hiç sıkıntı yok. Hala deniyor bir de ya. Neyi deniyor ki hala? Zaten hani alamaz ki. Şunu gene attım al. Hiçbir şey yapamaz. Çok güzel kazandık da. Sürekli aynı yerde sayıyorum ya. Kazanıyorum kaybediyorum. Kazanıyorum kaybediyorum. Böyle böyle gidiyor. Şunu da sıraya koyalım. Şimdi ödül gelmiş, onu alalım. yüz tane sıradan çok güzel. Bana domuz birincisi lazım ya. yirmi kart eksiğim var. Şunu şöyle alalım. dört tane elektro falan kullanmıyorum ki. Bunların hiçbirini kullanmıyorum ya. Hiç kullanmadığım kartlar geldi. on seviyeli King of Kings klanından geldi adam. Birinci şeyle başlasam acaba? Birinci diyorum ya. Goblin fıçısıyla. Fırın kötü oldu. Şuradan şunu atalım bakalım. İnşallah şu fırınlı Goblin kulübeli deste değildir bu ya. O çok kötü. Adam full max geliyor ya. Şöyle atalım şunu. Bu adam bizi yoracağı çok belli zaten yani. Siz de anlamışsınızdır. Çok belli. Çok zor bir maç olacak bu. Ama tabii kazanabiliriz, belli olmaz. Yine onu attı. Niye öyle yaptı? Aslında bunu atmaya da bilirdim de. Çok vurduk ama var ya, bayağı vurduk ya. Sağ bir tık sağlığımın farkındayım ya. Sağ bir şey atsam mı? Şunlar da zıplasın sonra atacağım. Çünkü şu an çok iksirim tamamen biter o zaman. Çok kötü bir durum olur. Bunu şöyle defansa atacağım ya. Çünkü sola çok vurduk zaten. O ne atacak ki? Yani onu attı. Güzel. Onlar oraya bayağı vurur. Çok güzel oldu aslında bunu atması var ya. Harbiden güzel oldu. İksirimiz de doldu. Geriden atalım şöyle. Aslında bir tık daha önden atabilirdim ya iksirimiz olmuşken de. Vurmasın o aynı. Tamam, güzel oldu. Şarjım da kalmamış. Bunu şöyle atalım. O geri gitmeyecek değil mi? Yapma abi be. Denk getiremedim. Şöyle atalım şunu. O ne abi öyle?
Adam çok fena geldi bir anda. Bu nasıl bir geliş böyle? E bu taktiği her yaptığında ben kaybedeceğim ki zaten. Çok saçma yani. Kas seviye çıkartıyor oradan. Ya bu şekilde bak orada şey yapamadık. Atamadık onu. Ne oldu gördünüz değil mi? Ya o kadar fark ediyor yani. Bir alev topu atamadığımız için gitti oyun. Solu vermesek var diyeceğim de vereceğiz ki abi, buraya defleyemem yani hayatta. Her şeyi atıyorum baksana. Daha ne atacağım ki? Şöyle yapalım bir. Ya sola gittik ya. Vur hadi vur. Orayı aldık ama sola alacağız mı? Sol da aldık. Hadi. Şunu atacağım şöyle. Artık direkt atak atmam lazım. Adam bekleyemem. Şu an iksiri yok bir tık. İksiri yok. Hadi hadi hadi. O da savunma yapmıyor. O da savunma yapmıyor. Hadi. Ben alabilirim ya. Ben daha öndeyim. Çok iyi abi be. O ne heyecanlı maçtı var ya. Son anda döndük. Ama çok güzel comeback yapmadık mı ya? Daha güzel bir sandık hak ettik aslında da işte altın veriyor. Son anda iki kuleyi de aldık ve üç taş çektik adama üstüne. Orada çok mantıklı bir karar verdik, direkt atak yaptık. Ama yirmi tane geldi bile. Biniciyi maxlayabilirim artık. Ama param yok tabi. Bakayım bir. Binici destesi neredeydi ya bak. seksen bir gösteriyor. Daha vermedim ki. Dur vereyim. Şunu verdiğim anda artık max yapabilirim. O zaman çok güzel birinci destesi yaparım. Hatta hızlı birinci destesiyle bile oynayabilirim silahşörlü. Ama silahşörüm tabii tık düşük. Sıradaki maça geçelim hemen. Kim bu? Şomboy geldi. Başlayalım şöyle bakalım ne olacak. Bak yanlış desteğiyle girdim, görüyor musunuz? Yanlış desteğiyle girdim göz göre göre ya. Abi böyle hatalar yapmamam lazım işte. Birinci max destesi, birinci destesiyle girdim ya bir de. Kart geç düşüyor bir tık. Niye öyle oluyor anlamadım.
Oraya alsın bakalım o. Şunu şöyle atacağım mecbur. Ha, büyücüyü var ya hiç sevmiyorum ya. Yani rakipte olunca tabii. Bak vuracak herhalde. Vurmadı Allah'tan. Nasıl okla fıçıyı tek getirsem alabilirim var ya. Onu eskiye doğrusu atacak çünkü gene aynı şekilde. Güzel bir şey yapabilirim o şekilde. Şöyle atsam mesela bak. Şöyle atacağım. Hadi. İşte bu ya. Ama o da çok vurdu ki. Tomruğunu da attı bir de üstüne. Şöyle ama bir sağa vurduk ama bayağı ya. Sıkıntı değil. Biz bir tık daha iyi durumda. Şu anda çok farkımız yok tabii. Eşit gibiyiz neredeyse. Şöyle atalım. Ya bu kart ne kadar gıcık var ya. Ne biçim vuruyor ya. Ben de kartların hepsine gıcık diyorum ya bir de. İskelet ordusunu oraya attı. Kötü oldu ya. Oku mecbur çıkaracağız. Çıkarasım yok ama. Onu salarsam da sağ kuleyi alır o. Direkt alır yani. Yine aynı şeyi yapacak ha bak şimdi. Bir anda şey atacak. Dart Goblin'i atacak. Tomruğu var. Tomruğuna güveniyor şu an. O yüzden İskelet ordusunu o şekilde harcadı. Şöyle defans atalım şunu. Biraz oyalanacağız tabii buralarda artık şöyle. Şöyle gel. Vur testa, vur testa. Çok iyiyiz abi. Çok iyiyiz ve şuradan gidebiliriz artık. Okum da var. Hadi ok. Şu an iksiri yoktu ya. Yani vardı da atmadı bile daha doğrusu. Şöyle defleyeceğiz gene aynen. Şöyle yapalım. Çok güzel defans yapıyoruz şu an. Hiçbir sıkıntı yok. Şöyle atsam şunu uca tomruk gelesi kadar bir kere vursa yeter bana. Yani o da onu biliyormuş gibi hareket ediyor ya bir de. Şöyle yapalım. Şöyle gel. Tomruğunu oraya attı, hemen şunu atmamız lazım acil. Şöyle yapalım. Vurun oraya, vur bir daha vur ya. Ok ok çabuk ok. Aldık tamam. Abi ne zor maç ya. Çok güzel defans yaptık ha değil mi? <laughs> Çok heyecan, heyecandan konuşamıyorum fazla. Bak bir maç daha atsam bu maçta yenileceğim kesin. Son maçta da böyle, o yüzden atmayacağım. <laughs> İzlediğiniz için sağ olun. Kanala abone, abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.